Başkalarının deneyiminden nasıl öğrenebilirim? Çünkü öğrenmiyoruz. Ne kendi deneyimlerimizden öğreniyoruz ve ne de çok kıymetli olan başkalarının deneyimlerinden öğrenme yöntemini seçiyoruz. Yapılan bir deney var. Haşere ilaçlarını hepimiz kullanıyoruz değil mi? Çünkü birlikte yaşamak istemiyoruz sevgili dostlarla. Bu yüzden haşere ilaçlarına ihtiyacımız var. Haşere ilaçlarını üreten şirketler fark ediyorlar ki haşereler kendi yanlarında haşere ilacını yiyen bir arkadaşları öldüğünde o haşere ilacını yemeyi kesiyorlar. E tabi bu şirketin işine gelmediği için Ar-Ge departmanları neyin üstünde çalışıyor? Ne yapalım ki haşereler bu ilacın öldürdüğünü anlamasınlar. Ve yedikten bir süre sonra öldüren ilaçlar böyle ortaya çıkıyor. Çünkü görüyorlar ki yaptıkları deneylerde ilacı yedikten on iki saat sonra öldüğünde o haşere arkadaşının birlikte yedikleri ilaçtan öldüğünü anlayamıyor. Yani aradaki ilişkiyi kuramıyor. Bu yüzden ilacı yemekte hiçbir mahsur görmüyor. Bizim hayatımızda da böyle örnekler yok mu? Biz yaptıklarımızla yaşadıklarımızı ilişkilendiremediğimiz için bazen düşünememekten, bazen farkındalık eksikliğinden, bazen bilinçli bir tercih yüzünden yaşadığımız şeyleri tekrar tekrar yaşamaya devam etmiyor muyuz? Oysa ki deneyimlerimizden öğrensek ya, deneyimlerimizden öğrenmeyi seçebiliriz. Başkalarının deneyimlerinden öğrenmeyi seçersek daha az maliyetli. Çünkü deneyimden öğrenmeyi seçmek demek, o deneyimi bir kere yaşadım ve o maliyeti ödedim demek. Halbuki başkasının deneyiminin maliyetini ben ödemiyorum. Cezasını o çekiyor. Ben sadece faydalanıyorum.